Döner sektörümüzün parakende ayağına bu denli yatırım yapılması beni çok çok mutlu etti. Ben kıymetli dostum Caner Bey'e döner sektöründe bu denli bir yatırım yaptığı için şahsım ve federasyonum adına kendilerine teşekkür ediyorum. Beni tabii yediğimiz ürünler döner, efendim lahmacun ve kebap olarak ikram ettikleri ürünleri tabii ben şunu ifade etmek istiyorum. Lahmacunu ben böyle hiç yemedim. Onun için de ellerine sağlık. Bu lahmacun vallahi anne eli değmiş bir lahmacun. Buna sahip çıkmamız lazım. Geleneksel ürünlerimizden olma özelliği olduğundan dolayı döner gibi kebabın da lahmacunun da kadim bir tarihe sahip olması anlamında standartlarını belirleme ve ülkemize geleneksel ürün adı altında koruma altına alınması gerektiğini ben tabii Caner Bey'le sohbetimizde bunu da dile getirdim. İnşallah bu çalışmaları da döneri ülkemize kazandırdığımız gibi lahmacun konusunda da inşallah dostumuzla bir çalışma yapıp ülkemize kazandıracağız. Döner sektöründe tabii eski o bilindik görüntüleri görmüyoruz. Döner arka sokaklarda efendim camları kirli, sunumu kabul etmediğimiz bir düzende olması o algıyı kırdık. Bu tip yatırımlar, bu denli yatırımlar diğer markaların içerisinde olmasıyla dönerin bozulan itibarının yeniden tesis olma konusunda tabii sektörümüze çok şeyler kazandırdık. Döner dünya fast food yemekleri, sokak yemekleri arasında tek başına %60 paya sahip olan bir ürünümüzdür. Biz tabii Uluslararası Döner Federasyonu olarak Kültür Bakanlığımızla yapmış olduğumuz çalışmaların sonucuna geldik ve döneri kültür miras ulusal envanterimize kaydını yaptırdık. Nasip olursa 2023'e kadar da UNESCO'ya kaydını yaptıracağız. Ayrıca Döner Federasyonu olarak Tarım Bakanlığı'yla yapmış olduğumuz geleneksel ürün adı başlığıyla da döner ülkemizde koruma altına aldık.
Döner tabii önceden hükümetler tarafından sahip çıkılan ve tanınan bir sektör değildi. Bunu da AK Parti hükümetimizle, ilgili bakanlıklarımızla sektör haline götürdük ve Çalışma Bakanlığı'yla federasyonumuz 2 yıldır devam ettirmiş olduğu çalışmanın da sonucuna geldik. MYK ve TÜRKAK'la şu anda bir akredite olma durumumuz var. Bu çalışmanın sonucunda sektörümüzde çalışacak 1 milyon çalışanımıza mesleki yeterlilik belgesi kazandıracağız inşallah. Sektörümüzün kalitesi çok düşüktü. Son 5 yıla kadar bu pandemiden önce sektörümüzün kalitesi düşüktü diyebilirim. Ama bu pandemiden sonra ve pandemiden hemen önce de bu denli çalışmalar sektörümüze başlamıştı. Sektörümüz çok güzel bir yere geldi. Böyle de devam edeceğiz inşallah.
Hayırlı olsun. Ali Peker benim ismim. Heybet'in 5. şubesindeyiz sanıyorum. 5'inde de bulundum. Hepsini çok beğendim. Lezzeti de çok güzel. Bu kadar kalabalık olmasına rağmen servisleri de çok güzel. Lezzetleri ayrı güzel.
Çok güzeldi, çok memnun kaldık. Başarılarının devamını diliyoruz. Her şey için teşekkür ederiz.
Heybet Döner'i Bahçeşehir'de ilk şubesine gitmiştik. Gerçekten bir döner tadı. Odun ateşinde pişmiş. Daha sonra benim tavsiyemle de oldu biraz. Beylikdüzü'ne şube açtılar. Hakikaten orası da çok başarılı. Gittiği yeri şenlendiren bir mekan. Buraya da açılmasından gerçekten gurur duyduk. Çok güzel oldu. Lezzeti harika. Mutlaka herkesin yemesi gereken bir döner. Tatlıları, her şeyi yöresel. Ben biliyorum bunu. Herkese tavsiye ederim. Hayırlı olsun.
Tella kebap dediği zaman sade emek ve sade kuzu, satır kıyması. Kebabı zaten aldığın zaman kebap dağılıyor. Çok yerde kebap yedim ama emeğin olduğu bir yerde mutlaka lezzet ve tat da vardır. Döner de zaten başı başına odun ateşinde. Özellikle sütlaçları, katmerleri çok çok beğendim ve çok keyif aldım. Damağımda iz bıraktı.
Ben ilk defa Heybet Dönerler'de yiyorum. Celil Bey vasıtasıyla tanıdığım için onun açılışına geldik. Ondan sonra döner çok harika, çok güzel, çok lezzetli. Yanında bir Adana kebap da geldi az bir şey. O da çok hoşuma gitti. Gayet güzeldi. Lavaşlar incecik. Yani bir kağıt gibi arkası gözükecek şekilde. Ondan sonracıma katmer yedik üzerine. Gayet güzel. Çay da çok güzeldi. Bilmiyorum, biz çok memnun kaldık. Çok güzeldi. Lezzetliydi her şey. Harika. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın diyorum.
Ben Şanlıurfa Viranşehir'den geldim. Heybet Döner'le Tella Kebap'ın açılışına. Özellikle kebabı Şanlıurfa Viranşehir yöresine ait çok güzel kebaptır. Urfa'dan farkı yok. Buradaki daha lezzetli gözüküyor.
Heybet Döner ve Tella'nın birlikte olan ilk konseptinin açılışına geldik. Gayet leziz, gayet besleyici ve doyurucu. Çok mutluyuz. Çok başarılarını gıptayla takip ediyoruz. Daha büyüyeceklerine olan inancımız da tamdır. Herkesin gelmesini, izlemesini, yemesini, karnını doyurmasını, evine de alıp götürmesini dileriz.
Bir kere bugün iki kere gururluyuz ve mutluyuz. Dostlarımızın açtığı bir mekandayız. Sevgili Çapan ailesinin ve onların yeğenlerinin açtığı bir mekandayız. İkincisi Heybet Döner'in lezzetini diğer şubelerden zaten biliyoruz. O yüzden Bahçeşehir için, Ispartakule için, Tahtakale için bir lezzet durağı, bir kazanım. Arkadaşlarımızı bu yönde, tabii kebabını hiç yememiştik. Kebabını bugün yedik dönerin haricinde. Hani 10 üzerinden 15 puan verebiliriz bütün lezzetlere. Bahçeşehir için de bir kazanım oldu. Arkadaşlarımıza bol kazançlar diliyorum, başarılar diliyorum.
Ben zaten aslında hem Heybet'in hem Tella'nın müdavimiyim. Caner Bey'le de, Sezer Bey'le de, Erdal Bey'le de uzun zamandır tanışıyoruz. Zaten sürekli yediğim, fırsat buldukça gittiğim bir alan. O yüzden çok da memnunum ilerleyişlerinden, büyümelerinden, gelişmelerinden dolayı. Umarım Beylikdüzü'ne de Tella kebabı getirebiliriz. Heybet döneri getirebiliriz. Benim için çok iyi olur çünkü Beylikdüzü'nden kalkıp buralara gelmek zorunda kalıyorum. Döner yemek için, kebap yemek için. Hepsine başarılar diliyorum. Yolları açık olsun. Ben çok mutluyum. Onları böyle başarılı gördükçe çok mutlu oluyorum, seviniyorum. Umarım bu başarıları da uzun yıllar boyunca devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bahçeşehir'de bizim evlere de hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Tella Kebap yaklaşık 2,5 sene önce ilk şubesini yine Bahçeşehir Esenkent bölgesinde açmıştık. Tella bir Mezopotamya mutfağıdır. Tella bir kültür mirasıdır bana göre. Tella ismiyle de aynı şekilde o coğrafyanın izini, işaretini taşır. Tella Hititlerde kutsal boğa anlamındadır. Selçuklularda bereketli bir ova anlamında kullanılmış. Bugün Urfa'daki Viranşehir ilçesinin ismidir. Biz de Viranşehir ilçesinde yapılan odun ateşinde lahmacunu, zırh kıymasından yapılan kebabı ve orada kuzunun işlenip kuzudan elde edilen çöp şişi, kuzu şişi burada misafirlerimize sunuyoruz. Tella'da ayrıca Mardin yöresine ait Süryani usulü haşlama içli köftemiz vardır. Tella'da az ve öz bir menü yaptık. Tella'da 5 çeşit et mevcut. Kuzu çöp şiş dediğimiz leblebi ürünümüz var. Yine daha iri parçada daha uzun dinlendirdiğimiz kuzu kestane, kuzu şişimiz var. Urfa yöresine ait o bölgede zalpa adı verilen ciğer şiş yapıyoruz. Günlük taze ciğer şiş yapıyoruz. Tavuk şişimiz var. Ve Mezopotamya'ya ait, Tella'ya ait, Viranşehir'e ait zırh kıymasından, %100 kuzu etinden tella kebabı yapıyoruz. Bunun yanında da odun ateşinde lahmacun veriyoruz ve yine Mezopotamya'dan, Mardin'den aldığımız içli köfte iyi bir başlangıç seçeneği oldu bize. Süryani usulü sunumla altına süzme yoğurt, üzerine de tereyağı dökerek servis ediyoruz. Az ve öz bir menü. Damak düşkünlerini bekliyoruz.